Vücudumuzun yükünü taşıyan omurga zaman içerisinde yıpranmayla beraber kemikler arasındaki diskler yırtılarak sinir sıkışmasıyla beraber bel fıtığı oluşur. Bu bel fıtığı oluşmasını engelleyecek en önemli yöntemlerden bir tanesi spor ve egzersiz yapmaktır. Özellikle günlük yaşantı sırasında çok fazla spor yapmayan kişilerde, egzersiz yapmayan kişilerde kasların gevşemesiyle beraber omurganın yıpranmasıyla beraber bel fıtıkları oluşur. Bunlardan korunmak için mutlaka hastalarımıza yüzme sporunu öneriyoruz. Eğer fırsatı olan kişiler mutlaka yüzme sporuyla ilgilenmesini söylüyoruz. Yüzme sırasında yüzeye paralel olduğu için tüm omurga, kaslar aynı anda çalıştığı için disklerin üzerine binen yükü azalttığı için yüzme sporuyla mutlaka ilgilenmelerini söylüyoruz. Eğer yüzmeye fırsatı olmayan hastalarda yere sırtını koyup bacak hareketleriyle beraber bel kaslarını ve karın kaslarını güçlendirmelerini öneriyoruz. Yüzme dışında, bel egzersizleri dışında özellikle günlük yaşantı sırasında dikkat edilmesi gereken en önemli hususlardan bir tanesi de oturma süresidir. Genelde uzun süreli oturan kişilerde, öğretmenlerde, masa başı çalışanlarda, şoförlerde, özellikle uzun yol şoförlerinde mutlaka bel fıtığı, bel ağrısı diğer insanlara göre, özellikle spor ve egzersiz yapan kişilere göre daha fazla görülüyor. O yüzden genelde masa başında otururken 45 dakika, yarım saatte bir mutlaka kalkıp bir 5-10 dakika yürümelerini öneriyoruz. Otururken dik şekilde oturmalarını, özellikle belin arkasını desteklemelerini öneriyoruz. Oturma dışında özellikle uygunsuz ters hareket yapmamalarını öneriyoruz. Özellikle masadan veya yerden bir şey alırken belinin üzerine yük bindirmeden dizlerinin üzerine çömelerek eğilmelerini öneriyoruz. Yukarı doğru uzanırken özellikle kol kaslarını, bel kaslarını çalıştırırken ani hareket yapmamalarını öneriyoruz. Bele binen yükü daha fazla arttırmamalarını öneriyoruz.